Herkese selamlar dostlar. Hepiniz bir P U B G Mobile videosu hepinizin karşısında. Nasılsınız? Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz, saatiniz yerindedir. Hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi e, erangel haritasında one man squad olarak her zamanki gibi atlamış bulunmaktayız. Şu böceklerin olduğu yere atladım. Şimdi bak burası böyle gözüküyor yani kimse gelmiyormuş gibi. İnanın bana atlayacağım bak pu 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 pu. Böyle bildiğiniz paraşütle tek tek yere çakılacak. Ne var burada? Keleş, tamam. Atla abi şuraya direkt. Bak görüyor musun? Bak görüyor musun? Bak. Ben biliyorum oğlum ya. İki düştü. Üç düştü. Bak kilimi çalmaya kalkma çocuk. Bak kilimi çalmaya kalkma dedikçe sen oradan sıkıyorsun ha. Bak. Karşı evde mi? Galiba karşı evde. Rush oynayacağım direkt. Adamlar burada bir yerde. Birisinin killini ben de çaldım. Neredesin lan? Düştü. Aşağıda birileri var. Birleş. Çok güzel, çok güzel. Hızlı ve seri başladık. Umarım oyunun sonuna kadar böyle gider. Bir tanesi daha düştü. Çok güzel. Gel bakayım. Bu spreyi görmediniz. Neredesin dostum? Vallahi on numara başladık şu an. Belki de bir kill rekoru gelir, belli olmaz. Oyunun sonuna kadar hayatta kalırsam. Şimdi gidip şu içeri güzelce bir lootlamak istiyorum. Çünkü buraya ben daha tam lootlamadan aşağı atladım direkt.
A few moments later.
Pochinki'ye doğru ben gideyim. Çünkü burada kimse kalmadı yani belli. Ya böyle atladığın zaman ilk silah bulan kazanır ya gerçekten yani. Biraz öyle oluyor. Biraz da işte ekipmanın sağlam olması lazım. Yani bilgisayarın kasmaması lazım. Normalde benim kasıyor böyle kalabalık yere atladığım zaman da hepsinden önce ben atladığım için silahımı çoktan almıştım elime ve yere atlıyordum yani onların. Daha inerken. Adamlar daha yere basmadan önce. Orada bir buggy var. Şu buggy'yi alayım. Pochinki'de adam olabilir mi? Evet olabilir. Bilmiyorum. Bakacağız vallahi şimdi var mı yok mu. Bu arada hiçbir sargı bezim, hiçbir şeyim yok. Yani loot'um biraz kötü.
Şu evlere durup bir kit bit bir şeyler bakmam lazım derken burada birisini duydum, evet. Orada birisi daha var. Şunu çekeyim de sprey atarsam bunu kullanırım. Yemezler oğlum. Bot taklidi yapıyor şu an. Bu lavuklar kalabalık. Şöyle taşı oynamak istiyorum. Ama sıkıntılı kalabilirim böyle sıkıntıda ya. Burası pek sağlıklı mı bilmiyorum ama. Tüh anasını satayım, kaçırdık. Biraz yakınlaşayım şöyle. Oğlum. Geri atladı. Arkadaşın var mı? Vardır senin arkadaşın, vardır. Hayır lan, bu değil bu. Bunda M dört vardı. Nasıl ya? M dörtte sıkan bu değil mi? Neyse devam. Aha fişek attılar valla. Fişeği oynayacağım ben. De boost'umu fullleyebilir miyim? Boost'umu fullleyip gideceğim oraya ya. Arkadaşlar bu videoyu izliyorsanız gerçekten bu videoda emek var yani. Sabahtan beri uğraşıyorum. Vallahi billahi sabahın öğlenin ikisinden beri uğraşıyorum yani şu videoyu çekmek için. İnanın bana çekemedim. Bugün resmen basiretim bağlandığı gibi bir şey oldu yani. Çekemiyorum, ölüyorum. Bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle ölmüyorumdur, yaşıyorum yani, ölmemişimdir. İnşallah da ölmem yani. O yüzden videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Destek vermeyi unutmayın lütfen. Rica ediyorum yani. Nereye attı lan onu? Su şehrinde mi? Batık şehir. Burası batık şehir mi oluyor, su şehri mi oluyor onu da bilmiyorum da. Drop nerede oğlum? Fişeği daha mı ileri attı? Nasıl ya?
Oho, drop T neredeymiş ya? Biz yanlış, çok yanlış gelmişiz. Abicim sen buradan U dön. Çok ters gelmişsin. Bir de Recep İvedik'te bir sahne var ya. Öyle yapıyor. Şahan Gökbakar. Oo, sen çok ters gelmişsin. Soruyor ya Antalya'ya nasıl gidebilirim diye. Yapma yapma yapma. Bas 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 bas. Adamlar bu sağda bir yerde olabilir veya almış çıkmışlar da olabilir. Şurada durabilir miyim? Düşmanlarımın nerede olduğunu bir teyit etmek istiyorum. Evin çatısına mı düşmüş lan drop? Abi çok tehlikeli ha buraya girmek şu an. Vallahi billahi bak. Dönsem mi acaba etrafında? Peki tek kişi ama bilmiyoruz ki. Şöyle kafa gideyim direkt ya şuraya. Gideyim anasını satayım. Ölürsem ölürüm ya. Ne oluyor? Arkadaşım var mı hala? Arkadaşım var mı lan? Uçaktan bir ses duyamıyorum ki şu an. Yok galiba. Var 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 var. Bot. Botmuş botmuş bu. Ama hala adam var evet. Allah Allah. Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Bu değil ama ha. Atan bu değil yani. Almış gitmiş galiba drop'u ya. Şimdi buradan bir yerden çıkarsam var ya. Birader. Duyuyor musun beni? Yok yok, adam gitmiş. Burada yok. beş elli altı var mı şunlarda? Ne olur ne olmaz. Ben şu içeriye bakmak istiyorum bir arkadaşlar ya. Vallahi buraya bir bakayım ya. Bir ayak sesi alıyorum. Bak. Çatıda mısın?
Ben bunlardan değilim abi.
Sen gerçekten orada mı yatıyorsun ya? Bak şimdi bak. Ya Allah'ım nelere denk geliyoruz yemin ediyorum ya. Bir ses alıyorum diyorum ama ger- gerçek mi değil mi? Bot, bot olabilir dedim. Adam oraya pusmuş. Acaba bu drop'u alan mı? Onu da bilmiyorum ki. Lan oğlum ya. Ulan oğlum ya. Vallahi billahi. Ya bak drop alan buymuş işte. Verdin mi A V M'yi? Of severiz. Bak severiz. Avuk da getirmiş kardeşim. Yazık adam bir tane bile sıkmamış A V M'de. A V M'miz var. Avugumuz var. Lootumuz on numara. Şu ağrı kesici alayım abi. Zevkini içeceğim. Son on kişi kalmış. Var ya bu öyle win gelirse bunu da winle taçlandırırsak on numara beş yıldız bir oyun olur benim için. Gerçekten on üzerinden on veriyorum yani bu oyuna şu an. Bir de var ya win alırsak dediğim gibi of tadından yenmez. Ki bu loot'la da almam lazım artık yani. Alamazsak da canım sağ olsun, bir şey olmaz. Ben zaten her zaman söylüyorum. Eğlendiğim videoları atıyorum size, paylaşıyorum. Ben bu oyunu gerçekten şey, belki atmazdım ama şu adamı şöyle şu şekilde bombayla öldürdüm ya. Benim çok hoşuma gitti yani. O yüzden yani win alsam da almasam da bu oyunu paylaşırım büyük ihtimalle. Killim de bence gayet güzel. on beş leş almışım sonuçta. Şimdi bakalım diğer düşmanlar nerelerde? Son sekiz kişi. İnşallah buralarda bir yerlerdedir yani. Çünkü oyun pek buralarda bitmiyor açıkçası. Genelde haritanın daha orta kısımlarına veya sağ veya sol military taraflarında bitiyor. Uzun zamandır da bu taraflarda oyunun bittiğini görmemiştim. Uzun zamandır da buralara gelmiyordum zaten. İnanın bana. Bayağı oldu yani benim buralara gelmeyeli. Oğlum nerede vuruyorsunuz birbirinizi? Bak ben hala arıyorum ha. Ben hala şu an adam arıyorum. Şu sağ taraf var ya, şu askeriye mi ne oluyor ya burası? Burası çok tehlikeli ha gerçekten bak. O kadar çok kamp, kamp yapma yeri var ki yani. Yat abi. Nereye yatarsan yat yani burada ölmemen, e, ölmen imkansız yani. Çok iyi saklanma yerleri var abi bu içeride. Adamlar da belki orada. Şu tepeden bir bakmak istiyorum. Birileri var mı yok mu içeride? Da burada kalayım ya, burası iyidir. Orada bir drop var. Orada bir tane daha drop var. Ben en iyisi gideyim alanına gideyim. Yani alanına gelirler büyük ihtimalle. Yapacak bir şey yok yani. Alan dışında ölecek halleri yok ya. Aha fişek atmışlar lan. Oha. Bak hele bak bak kardeş. Oha.
Bir can basmam lazım. Çok canım gitti. Bas abi o drop'a. Bas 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 bas. Adamlar şu önümde bir yerlerde. Sis mis vardı, gördünüz siz de. Oha, senin ölmen lazımdı ama. O iyi bak, bana atıyor bak. Bir tane molotof atayım ben sana ya. Nasıl yani? Gerçek misin sen? Dur lan adam. Vallahi çaldım. Aslında çalmadım. O adama zaten ben sıkmıştım. Diğeri nerede? Önümde bir yerlerde atıyor ama. Bu ağaç çok tehlikeli ya. Yatıyor musun lan gerçekten? Ben bir tık geri çıksam iyi olacak. Da şu ağaca geçeyim ya. Oğlum bu bana sıkmıyor ha. Burada başka insanlar var.
Grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago Pablo.
Trapping like the narco, narco. Got dope like Pablo.
Tam böyle daha sağlıklı. Ha gördüm. Hadi be. Beni kesiyor şu an. Bot siktir git be oğlum. Tövbe estağfurullah. Bot, bot seninle uğraşamam şu an bot. Oğlum bunlar var ya, kalabalık olabilir burada ha. Bak ben söylüyorum. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Gerçekten. Yani bomba mesafesine geldin sen şu an. E, ne olacak şimdi? Al sana bombe. Ben sana oynayacağım ki. Bu alanı ölsem de oynayacağım, ölmesem de oynayacağım ki. Bok var oynuyoruz ya gerçekten. Tüh, Allah kahretmesin. Şunu öldük. İzlemek istiyorum vallahi, merak ettim ne yapacak. İyi oyundu ya vallahi iyi oyundu. Sen bu arabayla zor gidersin. Zaten koşsan alana yetişirsin oğlum.
Yani gerçekten şu oyunun şu lav, şu noob'a gitmesini istemezdim. Abi ne yapıyorsun ya? Gerçekten sen mi vurdun yani beni? Gerçek misin sen? Oha ya. Ya bunu öldük ya. Arkadaşlar inanın vallahi çok üzgünüm ya. Gittim adamı izledim, sinirim bozuldu, çıktım yani. O yüzden izlemeyi bıraktım. Adam o kadar noobçu oynuyor, o kadar ezikçi oynuyor ki yani inanılmaz bir şey yani. Böyle insanlar ölünce gerçekten zoruma gidiyor. Orada benim de hatam var. Tamam, belki pushlamamam lazım. Rush atmamam lazım bu adama. Abi gerçekten adamı görseniz yani izlediğim zaman çıktım, sinirim bozuldu. Yapacak bir şey yok, gerçekten üzgünüm yani. Yapacak bir şey yok. Elimden bu, bu kadara geldi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, e, bu tarz benim güzel vuruşlarımı paylaşmayı paylaşabilirsiniz. Bana destek olabilirsiniz. Ben hoşuma gider, sevinirim yani. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki P U B G Mobile videolarında görüşmek üzere. Gerçekten kusura bakmayın. Birinci olamadık, dördüncü olduk ama ben zevk aldığım için bu videoyu paylaşırım büyük ihtimalle. Oynarken çok eğlenceli benim için. Hoşça kalın, bay bay. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, bay bay.